Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle burada anlattıklarımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını, tamamen eğitim amaçlı hepimizi geliştirmek, grafiklere nasıl bakmamız gerektiğini az çok öğrenmek amaçlı paylaşımlar olduğunu bildirmek isterim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi içermemektedir. Lütfen düşüncelerinizi, işlemlerinizi buradaki anlattıklarıma göre yapmayınız. Şimdi burada arkadaşlar bugün Kardemir Denizli ve zaman yeterse İskenderun Demir Çelik tarzı Demir Çelik'in diğer kalan şirketlerini inceleyeceğiz. Dün Ereğli incelemiştik. Bu ara üzerimizde çok güzel bir şey var. Geçen hafta 18.22'lerden bir Garanti Bankası'nın Garan'ın hissesinin analizini yapmıştık. O da 22'lere kadar çok güzel bir tepki verdi. Aynı şekilde Türk Traktör 250'lerde bir analiz yaptık. Şu an 320'leri geçti. YouTube kanalımız güzel tuttu. Buradaki analizlerimizi bir Aselsan olsun, Esen olsun hepsi çok güzel marjlar verdiler. Buradaki fiyatlarımız o yüzden bizim için önemli olacak. Olmasının sebebi de çünkü grafik bize ne derse biz onu yapacağız, onu söyleyeceğiz. Burada kendi yorumumuzu katmıyoruz. Sadece grafik bazında bize grafik okumayın nasıl olduğunu öğreniyoruz. Şimdi yatay bantta baktığımızda şöyle bir görüntü var zaten. Burada görmüş oluyorsunuz. Bu görüntüde 15.95 ile 10.19 arasında bir görüntünün olduğu, çok defa direnç olarak kullandığı, çok defa da destek olarak kullandığı bir yatay tarafında bu şekilde bir hareketimiz var. Şu an Kardemir Denizli 12.79 civarlarında. Altında bir 12.60 zaten 200 günlük hareketli ortalaması var. Bir de onun altında 12.48, 12.23'ler 50 günlük hareketli ortalamaları var. Aynı zamanda arkadaşlar tekrardan şöyle bir size paralel olarak çizdiğimizde daha sağlıkçı olacağını düşündüğüm için şuradaki iki tane yükselen tepeyi paralel olarak aldığımda, altta da iğne atımını paralel olarak aldığımda neler olduğunu göreceğiz. Burada birazcık büyüteceğim çünkü biraz milimetrelik çalışırsak daha sağlıklı çalışacak görüntüsü alıyorum.
İğneleri aldığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi altta temaslar, destek olarak kullandığı bir kanal, direnç olarak kullandığı bir kanal ve bu kanalın geçmişe yönelik hareketini incelediğimizde bu paralel kenarın orta bandını da çok güzel ayırdığını görüyoruz ve bunu destek ve direnç olarak kullandığını görüyoruz. Şurada bakın çok derecede destek olarak kullanmış, direnç olarak kullanmış, bu tarafta bir destek olarak kullandığını görüyoruz. O yüzden paralel kenarımızı iki banda ayırıyoruz. Alt band ve üst band diye adlandıralım. O şekilde çizimimize başlayalım. Yorumlamaya başlayalım. Bunu da şöyle bir pembe yapayım. Aynı zamanda arkadaşlar geçmişi yaptık. Şurada bir üst atma var. Lakin bir tutunamıyor. Tutunamadıktan sonra da ta kanalın desteğine kadar geliyor ve tekrardan gidiyor. Kanal direnç denemesini yapıyor. Şu an için Kardemir Denizli'de durum bu. Bir yakın süreçte, yakında bir Fibo çektiğimizde arkadaşlarım, şöyle elimden geldiğince hatta bunu da 10-19 yapalım. Rakamlarımız eşit olsun. Yukarıda da son denediği yer 16.39'lar. Oradan tekrardan 16.39 deniyor. Bir ikili tepe gibi bir görüntü yapıyor ve geri çekiliyor. Burada da bir ikili, nasıl ikili dip yaptıktan sonra bir de ikili tepeyi yapıyor. Şu anda kendini realize ediyor diyebiliriz. Burada realize etme süresi 0.50'nin önemli takip edilmesi gerekiyor. 0.50, Fibo 0.50'nin üzerinde, çünkü geri çekimlerde de 0.50'den dönülmesi beklenir. 0.618 ve 0.50 önem arz eder. Tekrardan olası bir yukarı ivmenin kazanması için öncelikle 0.50 ve 0.618 üstünde sağlam tutunuşlar gerekmektedir. Bu rakamlarda 12.92 13.67'ye denk geliyor. Zaten 12.95'te Bollinger orta bandımız ve aynı zamanda 20 günlük hareketli ortalamamız olarak göze çarpıyor. Devam ediyorum arkadaşlar şöyle bakmaya. Bir de aşağıdan şöyle bir trend olarak baktığımızda birazcık kendimizi korumaya almak için emanetli bölge seçeceğim. Zannetmeyin ki yanlış çizim, hayır, sadece emanetli bölgeyi alabilmek adına bunu yapıyorum. Onu da anlatacağım hemen. Şimdi arkadaşlar şurayı aldığımızda kendimize emanetli bölgeyi almış sayılırız.
Çok defa destek olarak kullandığı bir bölge görüyorsunuz. Yukarıda da halihazırda şu hani buradan düşen almak zaten onu kırdığını gösteriyor zaten gördüğünüz gibi. Çok mantıksız bir hareket olabilir. Tekrardan şöyle bir hareket tarzı aldığımızda şu an için bu yükselenin çerçevesinde hareketine devam ettiğini görmekteyiz. Bu da yaklaşık 16.50'lere falan giriyor. Tabii ki gün geçtikçe sıkışan bir de band olacak. Bu üçgen onun bandı olacak gördüğünüz gibi. Gün geçtikçe sıkışacak. Burada önemli olan şu an için bizim için alt tarafta bu trendin altında bozulmalarda önemli takip edeceğimiz 12.22 Fibo, onun altında gün erimesiyle 12.04, bunu da kırmızı yapalım. Yukarıda da göster. Özellikle orta bant direnci burada çok önem arz edecek. Bunu özellikle söylüyorum çünkü bu yüzden kanalın orta bandını çok sık direnç ve destek olarak kullanmış. O yüzden 14 bandı bizim için çok önemli. Yani bu hissede 14 üzeri tutunuşlar da daha dikkatli olmamız gerekmektedir. Onun üstünde de zaten artık gün erimesiyle 16.39'lar, 16.50'ler konuşulabilir. Ama lakin ilk başta 14 bandı çok önemlidir. Altta da gelmek isterse 10, şu an için şu kanalda devam ettiğini düşünürsek gün erimesiyle beraber 11.30'lara falan denk geliyor. Bunu unutmamakta fayda var. Bir de diğer videoya geçmeden arkadaşlar, Kardemir Denizli'nin RSI, Stokastik RSI, Ichimoku gibi klasik göstergelerini bir inceleyelim. 2 dakika. Ichimoku şu an için zaten 12.50'lerin altında kapanış yapmadan bir sıkıntı olmadığını, 18 Ekim'e kadar da 13.60'ların üzerine atması durumunda bir sıkıntının olmadığını az çok bize gösteriyor. Aynı zamanda para akışına bakıyorum ama para akışı negatif bölgede olması kadar doğal bir şey yok. Çünkü son zamanlarda bir para tarafında çıkış oluştu. Zaten hissede de bir düşüş oluşmuştu.
Devam ediyorum. RSI'ye bakalım arkadaşlar. Şu şekilde RSI'yi incelediğimizde zaten arkadaşlar şu tepeyle şuradaki tepe arası gördüğünüz gibi bir tepeler oluşmuş. Şurada bir tepeler yükselmesine rağmen burada RSI'de tepe alçalmış. Buna zaten uyumsuzluğu da her videoda özellikle vurguluyorum ki az çok bilin diye. Bu da zaten negatif uyumsuzluktu. Dip bölgelerine baktığımızda burada diplerde bir sıkıntı yok. Burada da diplerde bir sıkıntı yok. Dip yükseliyor. Hissenin dipleri de yükseliyor. Şurada incelediğimde de hemen hemen orada da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. RSI şu an için güvenli bölgede, 51 bölgelerinde. RSI'nin de bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Stokastik RSI'ye baktığımda bir direnç bölgesinde karşılaşmış. Normal, hızlıdır çünkü stokastik RSI. Genel olarak baktığımız başka size bir Fisher'ına bakalım. Fisher'da bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi İskenderun Demirçelik'e geçelim. İskenderun Demirçelik'i daha önce zaten bir çalışmıştım ben. O zaman 22 küsürlerdeydi. Hatta dirençleri işaretlemiştim. Şimdi onları hemen 2 dakika hep beraber kaldıralım. İskenderun Demirçelik'te bir kanal görüntümüz mevcuttu. Aynı Kardemir gibi şurada bir kırılım oldu ama tutunamadı. Kanal desteğine kadar geri geldi. Çok benziyor değil mi grafikleri? Haklısınız. Ben de benzetiyorum. İskenderun Demirçelik Kardemir D'ye göre 0.618 ve 0.50 arasında daha sıkı tutunduğunu izliyoruz. 0.50'yi de güçlü destek olarak, yani 25.42'leri güçlü destek olarak kullandığı aşikar. Şu an için halihazırda 25.66'lar gibi bir düşeni kırmıştı. Orayı da göstereceğim. Onun desteği önemli. Aynı zamanda 24.44, 24.48 hem Fibo hem de şurada bir tren desteği gibi, kanal desteği gibi düşünebiliriz. Şuradan gelen, burada gördüğünüz gibi düşeni bir kırdı, tutunamadı, tekrardan aşağıya düştü. Trend desteğinden tepki aldı, kırdı, onay aldı ama sürünmeye devam ediyor. Olası hareketlerinde 32-33 bantları bizim için önemli olacak. Tabii bunun için ilk önce 26-42 gibi 0.618, ardından 1 Fibo'su çok önemlidir. Fibo 1 29.86'ların geçmesi gerekmektedir. Şimdi Aynı zamanda şurada şöyle bir şeyi de ben size göstermek isterim. Çünkü burayı da direnç olarak kullanmış. Çok sağlıklı mı, sağlıklı olup olmaması değil konu. Burada tamamen bizim dirençlerimizin nereyle karşılaşabileceğini görmek açısından önem arz etmektedir. Kardemir D'ye göre daha sağlıklı olduğu aşikar. Neden? Çünkü 50 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaların üstünde hareket etmesi, aynı zamanda kısadaki Fibo düzeltmesinde 0.50'yi güçlü destek olarak kullanması, bu açıdan baktığımızda bizim için daha önemli. Şöyle orta banda baktığımızda destek direnç olarak kullanıp kullanmadığını gördüğümüzde evet buralarda zaten 28.60'lara geliyor. Gördüğünüz gibi burası da önem arz edecek arkadaşlar. Görünen o. Daha sonraki üst kanal bandında da şurada ciddi bir direnç olarak kullandığı bölge var. O da yaklaşık 38'lere falan denk geliyor. Tabii ki bunlar tamamen hayali rakamlar. Çünkü hala hazırda bir ufak bir yataya sarmış görüntüsü var. Artı şuradaki yükselen kanalın alt ve üst bandının ciddi kullanımı var. Yani üst banda geçmek için 28 bantlarını önemli geçmesi gerekiyor. İlk önce orayın üzerinde tutunması gerekiyor. Altta da önemli izleyeceğimiz rakamlar 25.66, 25.42, ardından 24.48'ler olacaktır. Zaten 24.28, 24.10, 24.28 200 günlük, 24.10'da 100 günlük hareketli ortalamalar. Burada önemli olan Bollinger orta bandı, yani 26.10 ve aynı zamanda 0.618 Fibo 26.42'nin üzerinde tutunmalarla daha sağlıklı bir görüntü ortaya koyabilir İskenderun Demir Çelik. İskenderun Demir Çelik'e öncelikle klasik olarak baktığımızda, RSI'ye baktığımızda çok benziyorlar. Kardemir Demir D ile normal benzemeleri, o yüzden çok da bir şey söylemeye gerek yok. Şu an için hala güvenli bölgede RSI'da 50 bölgesini RSI her zaman güvenli bölge olarak kabul eder. Neye bakalım? Para giriş çıkışlarına bakalım. Para akışına bakalım. Evet, negatif bölgede doğal olarak, ama bu negatif bölgede de para akışında bir sanki orada şey gördüm. Gördüğünüz gibi şurası bir tepki bölgesi gibi sanki. Bak hep buralardan bir tepki almış. Olmadıysa hemen altına sarkıp oradan tepki almış. Burayı da kullanabilir. Yani hemen hemen bu osilatöre göre Göstergeye göre tepki bölgesine gelmiş geliyor diyebiliriz. Zaten bir düşeni, kısada bir düşeni kırma görüntüsü var. Hissede onay görüntüsü de var. Sadece hacimle yukarı vurması, hacimle kalkması beklenir. Yani böyle bir beklentimiz var değil. Hareketini istiyorsa bunu yapması beklenir. Stokastik RSI'da bir ufaktan sat sinyali oluşturuyor gibi. Çok kullanmasam da 5.22 bir pazar 4 Ekim günü bir al sinyali oluşturmuş ama hala al sinyali de devam etmektedir. Bu da 25.98, ardından da 25.82'ler gibi bir rakam altında sat sinyali oluşturabilir. İskenderun demir çeliği de bu şekilde anlatmış olalım. Hareketli ortalama fiyatlarından da bahsettik. Kanal görüntüsünden bahsettik. Şimdi müsaadenizle yayını sonlandırıyorum. Umarım faydalı olacaktır, olmuştur. Kanaldaki rakamları takip edersek üzülmemizin daha çok stres yapmamızın önüne geçmiş oluruz. Burada anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sadece bir strateji eğitimi, grafiksel eğitim olarak değerlendirilmesini istiyorum. Hepinize öncelikle hayırlı cumalar, ardından da mübarek mendil kandilinizi kutluyorum. Mübarek olsun diliyorum. Bol kazançlar arkadaşlar.